Merhaba arkadaşlar, bugün koyun videomuza hoş geldiniz. Bugün koyun videomuz dördüncü bölüm, dördüncü görev. Sanki önceki bölüm gibi bu bölüm de kasacakmış gibi sesim az çıkıyor olabilir. Bir mikrofon arttırma ses sistemi olarak onu öyle ayarladım ama yine de bilmiyorum. Ayarladım diye hatırlıyorum ama bilmiyorum yani. Sesi geldi. Bugün kamerayı değişiklik ettim. Ortaya koydum. Sağda sağ koyunca böyle silahlar milahlar falan filan falan gözükmüyor. Sola koyunca da ve bazen şunu yapacağım, bunu edeceğim falan dedikleri şey gözükmüyor. O neyse ortaya şey yaptım. Çünkü sol alt köşeye koymam mantıksız buldum. Ama zaten harita da var. Sağ alt köşeyi daha da çok mantıksız buldum. Orası hiçbir şey yok. Sağ alt, hayır, sol orta kötü. Mantıksız ama aslında bu orta da kötü. Neyse ben kendi şarkılarımı açayım. Oğuzhan Koç. Bakalım şimdi görevimiz kendinden alacağız. Dördüncü görev. Ne ayarladık acaba? Kendi Pro Sank var. Düşme! Düşme! Allah sana belanı vermesin dostum. Lan polis! Heh. Ya hiç sevmiyorum şunu Vice City'de ya. Böyle tam yolunu almış giderken bir şey çarpma ya. Adam hani G T A'da Türk G T A Türk City yaması da var bende. İsterseniz onu da yapabilirim ama onda hiç can azalmıyor. Bir de canlar yelek de var. Çok mantıksız. Farkındayım, harbiden çok mantıksız ama. Bana Türkiye forması var. İngi, e, Fener forması var. Beşiktaş forması var. Trabzon forması var. Galatasaray forması var.
Böyle zır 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 yani böyle bu dalga dalga böyle acayip acayip sesler gelmesi ve farkındayım o seslerin geldiğine. O sesler kamera içinden bir şey sesi, kamera içinden çıkan bir ses. Ben de anlamadım ama. İlk önce bir Rafael giyim mağazasına gidelim, sonra herhalde öbür adaya gideceğiz. Tamam, ben bir bakayım, zaman boşuna geçmesin. Ha, daha üç dakika olmuş. Artı bir de öbür odada da değilmiş. Gittiğimiz yerin tersine düşüyormuş. O Tommy'ye bak be, sağa sola soruluyor. Tommy Vercetti. Ben normalde Vercetti diyorum da işte. Adam kendisi Vercetti diyor. Ben de anlamadım ki ya. Çarp. Oh. Ya ben nereye gidiyorum lan?
That ain't cool.
Daha iki metre var ya.
Bir güne daha böyle başlamak.
Sonuçta biraz sonra motoru. Ben değiştirmem ya motoru. Ha, sadece hmm, güzel motor falan diyor ya. Ondan dolayı böyle ha güzel motor ben böyle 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 şöyle. Ha bunu ilk önce dört hatırlıyorum onu ya. Dört işçi öldürecektik. Dört işçi öldürdükten sonra ayaklanma çıkartmış olacaktık dört işçi öldürünce. Ayaklanma çıkartınca patlatıyorduk. Şeyler patlatıyorduk. Ben onu önce yaptım mı acaba ya? Ben ona bir bakıp geliyorum. Durdurayım şunu. Ben hatırladım oğlum. Jürileri tehdit ettiği şey yapmıştım. Tamam arkadaşlar, önceden yapmamışım. Önceden yapmamışım, ondan dolayı devam edebiliriz. Ben önceden yapmışız gibi geldi çünkü de. Ha yok, yapmamışız. En son jürileri tehdit etti yapmışız. Doğru yani. Yani ben emin olmak istedim.
Lan nereye gidiyorum ben? Ya bu bende bir şeyler var harbiden ya. Hep ters gidiyorum la ben. Şuradan uçacağım abi bir dur. Lan. Ah. Ah. Oha uçtu. Oha. Oha. Abi galiba ben bunda bir aspirine hilesi yazmak zorunda kalacak mıyım ben? Kalacağım mı ben abi bunda hile yazmak zorunda ya? E sonuçta orada da böyle ateşli ateşli. Ya ateş falan olacak orada da. Ben hile yazmak zorunda kalacağım mı ya? Şurada kalsın. Şurada şöyle. Kaçmak zorunda kalacağım çünkü sonunda. Na. Öldür. Bir. İki. Hah, üç. Sonra. Bu salak da öldü. Dört. Yok la ölmemiş ya. Hı, şu silahı alalım. Çekilin lan önümden. İki yıldız oldu abi polis seviyesi ya. Öyle adamı mı dövüyorlar sen? Ahlaksız. Sen merge. Neyse şimdi biz buraya boşa harcamayalım. Çekil lan ben öğrenciyim. Patla seni pislik. Şunu, şunu yaptık mı yeterli. Kaç lan kaç lan. Bunlar bayağı bir fakirmiş herhalde. Paraları yok ya. Ben paralar. Yarar tamam bin lira. Az para. Ama kolay göre. Bakayım ben birkaç dakika olmuş. Ona göre ya kaydedeyim oyunu ya kaydedeyim oyunu ya da bir görev daha yapayım mı ben? Bir bakayım mı? Kaç dakika? sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Kaydedebilirsem kaydedeyim. Kaydedemeden önce oyun videosu kapanırsa şimdiden görüşürüz. Ama yetişir herhalde zaten. Gerçi şurada. Bir de altımızda da motor. Ha iyi. Hızlıca varırız.
Aa, görevi de açıldı bu arada. Nerede bu adamın adı? Avere miydi? Mavere miydi la? <laughs> Saçma oldu. Lan! Oh. Ödüm patladı bir anda. Hı. Ocean Wave. Durmuyor ya burada da. Lan. Şimdi cebete cevap vermeyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bir abone var. Ama izleyenler az fazla on bir on iki.